Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tokat oyunu oynuyoruz. Ben Tokat oyunu önceden oynamıştım. O yüzden biraz biliyorum. Önceden oynamıştım bayağı bir. O videonun kaybolduğu için arkadaşlar, kaydı kaybolduğu için YouTube'u yükleyemedim. O yüzden sizden şu anda özür diliyorum. Allah arkadaşlar, Allah ne verdi adama. Oy, iyi geçirdi de biraz kötü. Biraz da bayağı kötüydü. Yallah pallah, hadi gidelim biz yallah. Hayır. 76 vuruyorum. 48 vurdum ya. Kötü vurdum. Oy. 65 bak. 60 ya, öf ya. Arkadaşlar öf ya. Öf ya, patlatamadık ya. Vur bana diyor. Bekle oğlum, ben sana vuracağım da. Arkadaşlar bunun videosunu da çekerim belki. Ya, o da belki yani. Çekerim demiyorum, belki çekerim. Belki çekerim, belki çekmem. Abi adamın cana bak. 51 <laughs> vurdum oğlum, adamın cana bak. Adam bana çakacak şimdi ya. Öf ya, 47 bu ne abi? 88 yapıştır. 56. 110 can. Dur. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyorum. Arkadaşlar siz 2 dakika bekleyin. Ben bu şeyi geçip geleyim. Arkadaşlar geldim. Tokatlı güçlü ellerimizle geldik bu sefer. 176 vuracağım. 91 mi? Hayır, tek yiyeceğim.
Öf ya, tek yedim. Öf ya. <laughs> Can yükselttim. Neyse biz bunu alalım gene de, güzel güzel şeymiş. Mobile Legends. Hadi hadi oğlum, hadi ya. Hadi hadi. Hemen alıyorduk, alamadım ben. Şimdi 88 vuracağım. Oh, 53 mü? İğrenç, çok kötü bir sayı. Oy, 111 can. Gel lan buraya. Bu 64 100 <laughs> can kaldı arkadaşlar, keşke 100 vurabilsem. Belki bu işe yarayabilir.
Verdiğin kararları sorguluyorlar. Senden daha iyisini bildiklerini sanıyor.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Reklamı geçtik. Ya Allah, bismillah. 160 tokat. İşte bu. <laughs> Ben kazandım. İşte bu 500 <laughs> nasıl dans ediyorlar. Oy. Şunlar da şuradan da bir canımızı yükseltelim. Gel buraya. 53 vurduk, okey. Karşılığa karşılık dedi. O zaman 79'u <laughs> yedirelim kardeş. Çok komik. Dağıldı mı bu adam? Ben bu adamın canını 19 bırakırım ha. Uf. 51 vurdu. Oh tamam. Her türlü alıyorum. <laughs> Evet, şu anda reklam gene. Arkadaşlar reklamı geçip gel. Evet arkadaşlar geldim, devam ediyorum. Şimdi bu biraz zor. Hem canımızı Oo, yapıştır. Allah ne verdiyse. Bu. <laughs> Dur bam diye geçirdim. Dans etti. Hayırdır sen kimle dans ediyorsun? Apo babayla dans etme, çakarım sana geçiririm. Uy. Bak. Apo bu. Bak benimle dalga geçme, çakarım bir 43 canın kalır.
Wow. Her türlü aldım. 56 puan. İşte bu. Tokat simülatör. İşte bu. Power 6. Arkadaşlar 2 dakika ben geliyorum. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, geldim şu anda ben. Evet, şu anda yapıştırıyoruz. Uf. 80 mi abi? Çok kötü vurdum. Bence bunu <laughs> alayım abi. Çok ihtiyacım var. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. 2 dakika. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. En güçlü tokat 199. Headshot, işte bu. Ödülümüz neymiş bakalım. Ödülümüz geldi. Oo, efsane spin. Oo. <laughs> Claim diyelim. Bunu alacağım ben arkadaşlar. Evet, bu biter birazdan bunun reklamı. Dakikada ben şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar yani çok güzel. Efso. Ben 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Şu git. Evet arkadaşlar, geldim şu anda ben. Gene bunu hayır, biz şu anda çok güçlüyüz. Hu, pu, ha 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 bom. <laughs> Dans ettim. Bum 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 bum. Oo oo. Endişeye malum endişe. Oy. Ay biraz çok vurdu. Yedirdi biraz. Biraz da bayağı bir yedirdi. Ay. Kafa. Oy, tam zamanında, tam zamanında arkadaşlar 2 dakikaya. Arkadaşlar yendi bizi ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Vedamızı Tokat'ta yaptık ama görüşürüz. Bye bye.